Selam beyler, ben Arda. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sonoyuncu Titanium spawner yeri nasıl yapılır onu videoda gösteriyorum. YouTube'da böyle farklı bir spawner yeri yapanı görmedim. Ben de videosunu çekeyim dedim. Şu an ekranda spawner yerini görüyorsunuz. Videoda anlatabildiğim kadar anlattım. Bence mükemmel bir video oldu. Ben sadece videoda depolama yerini göstermedim. Eğer bir sorununuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da Discord adresinden aşağıda linkini bırakacağım. Oradan da yazabilirsiniz. Şu an ekranda görüyorsunuz. Böyle sulu depolama sistemi var. Ben yapılışını bilseydim videoda gösteririm zaten. Bu sulu sistemi de Hefi yaptı. Şu an eti atıyor, et yerine bir levellik kitabı farz edin. Kitabı atıyorsunuz, sonra aşağı doğru depolanıyor. Şimdi de burada da depolama kısmı var. Bir levellik kitap depolaması yeri var. Sadece chestler konulmamış, o kadar. Neyse beyler, iyi seyirler. Evet beyler, hepiniz videoya hoş geldiniz. Spawner yeri nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle ben sadece videoda iç kısmını göstereceğim. Ve buradaki yüksekliğini ve şuradaki genişliğini göstereceğim. O zaman başlayalım. Yüksekliği 20 blok olacak. Genişliği ise 25 blok olacak. Beyler duvarları ise yani bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz kendi duvar desenini kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle ben göstereyim. Bu şekil. Yani bir de şu şekil var. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde var. Bir de şurada şuyla şunun aynısı, şurada şunun aynısı yani. Sadece giriş deseni farklı. Şu diamond bloklar işte. Yani tamam beyler, şimdi ölçülere başlayalım. Dediğim gibi 20 blok yüksekliği var. 25 blok da genişliği var. Şurası 25, orası da 25, şurası da 25 ve burası da 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. blokta kapıyı koyuyorsunuz. Sonra 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. 25. Ölçüleri verdiğime göre o zaman hemen iç kısma geçelim. Beyler bir şey daha söylemeyi unuttum. Şurası 9. blok. 1, 2, 3, 4. Hatta şöyle yapalım.
Hatta yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9. Yani 9. blokta camlar var. Dediğim gibi şuradan saymaya başlıyoruz. Kapıdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. blok. Burası 9. blok. 9. blokta da şu merdivenleri koyuyoruz. Yani böyle bu şekil olacak. Sonra şu şekil 1, 2, 3, 4. Merdivenin ön bloğundan çaprazda koyuyoruz bloğu ve 4 blok yüksekliğinde olacak. Sonra buraları şöyle 1, 2, 3, 4. Burayı 3 blok genişliğinde yapacağız. Şu şekil olacak. Şimdi böyle bir görüntü olması lazım. Şimdi merdivenleri koymaya başlıyoruz. Şu şekil yapıyoruz. Yani 4 blok yukarı çıkacak merdivenler. 1, 2, 3 ve 4. Sonra merdivenleri birleştiriyoruz. Şu şekil. Sonra da böyle böyle koyuyorum ve buraya da cam gelecek. Şu an yanımda da cam yok. Buraya da camımızı koyuyoruz ve şu şekil buraya da merdiven indiriyoruz. Şöyle. Sonra merdivenleri koyduktan sonra böyle bir şekil olması lazım ve merdivenlerin yanından 1, 2, 3, 4 böyle böyle gideceğiz. 1, 2, 3, 4 arkadaşlar böyle olacak ve buranın aynısını da öbür yana yapacağız. Ama yapmadan önce şurayı da yapmayı unuttuk. Burayı da böyle yapacağız. Aynı şekil yani 3 blokta buradan simetrik olacak yani. Evet arkadaşlar şu an bu böyle bir yer olması lazım. Yani şimdi depolama yeri burası olacak. Şu köşeler falan olacak. Buraya da şöyle şu şekil şöyle uzatıyoruz. Sonra buradan 1, 2, 3 şuradan şöyle indiriyoruz. Burayı da indiriyoruz. 3 blok şeklinde. Aynı şekilde burayı da yapacağız. Şimdi şurayı bir kıralım. Aynı şekilde burayı yapacağız. Evet, böyle bir şekil alması lazım. Gösterdiğim SP yeri, depolama yeri farklı. Hangi depolama sistemini kullanıyorsanız kullanın, yani size kalmış bir şey. Ben depolama sistemini göstermeyeceğim. Sadece size şunu diyebilirim. Şuraya chestlerinizi koyuyorsunuz. Chest. Bu arada demir, altın ve elmas chestlerinizi buraya koyuyorsunuz. Fark etmez. Sonra da buraya da Kızıltaş hunilerine koyuyorsunuz diyebiliyorum. Bilmiyorum, depolamaya siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ya da başka birinden de yardım alabilirsiniz yani. Ben depolamayı göstermeyeceğim. Sadece SP yerini göstereceğim. Evet, devam ediyoruz. Şu an şöyle şu girişi 5 blok yüksekliğinde yapacağız. Şöyle bir blok daha uzatıyorum.
Şöyle bir blok daha uzatıyoruz. Aynı şekilde de yan tarafa yapıyoruz. Buraları genişlettikten sonra şöyle bir ikinci blok ve şurası şuradan şöyle 3 blok deniz feneriyle kaplıyoruz. Aynı şekilde şurayı da aynı bir şekilde yapıyoruz. Burada deniz fenerinin arkasına şöyle koyuyoruz. Yani bu şekilde olacak. Arkadaşlar şöyle şuradan merdivenin şöyle göstereyim. Burası 4 blok, 4 blok, 5. blokta şunun çaprazında, yani şu 4. bloğun çaprazında böyle böyle koyuyoruz. Ondan sonra şöyle kuars merdiveninden şöyle koyuyoruz. Şunu ters şekilde koyabilsek çok güzel olacak. Tamam. Bunu etrafını döndürüyoruz işte şunun gibi. Evet arkadaşlar, böyle bir yer olması lazım. Şöyle göstereyim. Buraları yaptık. Sonra şurayı kıralım bir, tamam. Buraları yaptık. Şöyle merdivenleri falan koyduk süs için bunları. Sonra da kaldı şu tavan kaldı. Sonra da spawner yerinin içine yapacağız. Buraya da işte chestlerinizi falan koyabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım yüksekliğine. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. 6 blok, sonra da 6, 7. 7. bloğun hemen kuvars basamağı koyuyorsun. Hemen kuvars basamağı koyuyorsun işte. Altına değil üstüne. 2, 3, 4. Böyle olacak şekilde her yeri kaplıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekil tavanı yaptık. Şu an yani bu şekil görünecek. Buralar 1, 2, 3, 4, 5. Buralarda 4 blok olacak. Şurada da 4 blok. Şurası da 5 blok olacak. Bu şekil olacak. Ve sonra da şöyle elimize deniz feneri alıyoruz ve şuraları deniz feneriyle kaplıyoruz. Fenerlerini koyduktan sonra şöyle kuarsları koyuyoruz. Sonra aynı şekilde buraya da koyuyoruz. Sonra da şurayı da merdivene koyuyoruz. Merdiven yetmedi. Merdiveni sonra buraya koyuyoruz. Sonra da yanımıza kuars yarım bloğunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şu şekil böyle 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 koyuyoruz işte. Sonra şu ortasını boş bırakın. Burayı da camla kaplayacağız. Sonra da şurayı da Şu şekil, aynı şekilde burayı yapacağız. Burayı da kırın. Burası da SP'nin giriş, SP odasının giriş yeri. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir yer oldu. Buraları kapatıyoruz. Şöyle depolama yerlerini kapatıyoruz. Şuraya bir şurayı da yapıyoruz. Beyler şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 blok böyle yapacağız. Çünkü 8 blok suyu buraya koyunca 8 bloğa yayılıyor. Aynı şekil buraya da 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pardon, şurayı 8 yapmıyoruz, 7 yapıyoruz. Şurayı da 7 yapıyoruz. Buraya da şey gelecek, quartz bloğu gelecek. Ay, merdiven gelecek. Buraya da quartz merdiveni gelecek. Hemen burayı kaplıyoruz. Buraları da paketlenmiş buzla kaplıyorsunuz. Yani ben kapladım şu an. Buralar 7 blok genişliğinde olacak. Hatta sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi elimize kuars merdiveni alıyoruz. Sonra buraları da şu şekil kuars merdivenlerine koyuyoruz. Beyler buraları da falan kapladıktan sonra şöyle buraya kuars koyuyorsunuz. Sonra buraya da chestlerinizi koyuyor. Chest yerine ben paketlenmiş buz koyacağım. İşte burası 3, 3 olacak, 4. Burası da 5 olacak. Buraya da 5 yapıyorsunuz. Sonra beyler şuralara falan kaplıyorsunuz. Buraları da kaplıyorsunuz. Şimdi kaldı şu büyü masaları ve şuralar falan kaldı. Burayı da kaplamayı unuttuk. Şuraları da hemen kaplayalım. Geriye kaldı şurası ve şu dört köşe büyü masaları olacak. Ve şurada da chest falan olacak. Şimdi chestlerini yapalım. Şöyle kafam şurayı çarpıyormuş. Şurada 4. Şöyle de 5 olacak. Şuraları da birleştirelim. Şuraları da kapayalım abi. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5. Geriye kaldı. Şu büyü masaları falan kaldı. İşte buraya huni falan koyacaksınız. Şu an benim yetkim olmadığı için koyamıyorum. Buraya hunileri, buraya hunileri, sonra bu huninin üzerinde büyü masasını koyacaksınız. Yani bu kadar basit. Daha şöyle ben göstereyim. Bunu huni olarak varsayın. Buraya da, sonra buraya da şurayı bir kapayalım.
Bu da bir levellik. Bu alttaki 30 levellik. Bu da bir levellik büyü masası olarak farz edin. Yani böyle. Yani böyle beyler. Şöyle hatta ben hepsini yapayım. Kafanız karışmasın diye. Şimdi bunun önüne hemen şöyle koyuyorsunuz kitaplığı. Sonra bunun üzerine önüne koyuyorsunuz. Sonra da şöyle koyuyorsunuz. Buraya da böyle 1, 2, 3, 4. Buraya da 4. Buraya da böyle böyle kıracaksınız. Kare halinde olacak. Sonra da şöyle koyuyorsunuz beyler. Buraya da deniz feneri koyabilirsiniz. Şöyle yaptıktan sonra şurayı da kapatalım. Buralar gözükmeyecek tabi. Şurayı falan kapatacağız. Beyler sonra burası kötü gözükmemesi için şöyle koyuyoruz merdivenleri. Kitaplıklar gözükmesin diye. Böyle burayı koyuyorsunuz. Sonra buraya da su koyun ya da buz koyun. Şöyle yani her tarafa şöyle koyun. Böyle böyle koyun. Sonra beyler işte böyle böyle suları da siz koyarsınız. Böyle böyle koyun beyler. Suları koyduktan sonra beyler, sonra şunu söylemeyi unutmuşum. Bunu böyle kırıyorsunuz. Burası da örs yeri olacak. Sonra da şöyle buraları da <clears throat> böyle yapın. Burayı da kırın. Şöyle. Aynı şeyi de karşı tarafa yapıyorsunuz. Buraları kapıyorsunuz. Sonra da çıkıyorsunuz buradan. Ve bunları da koyuyorsunuz. Beyler kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. 250 abone olmamıza çok çok az kaldı. Aklınıza takılan bir şey varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Ya da aşağıda açıklama kısmında Discord adresinden bana özelden yazabilirsiniz.